İşlemleri yapıldıktan sonra sınır dışı edildi.
Aç kapıyı polis.
Bir önce, bir önce.
Korkma, korkma.
Gel gel, bir önce, bir önce.
Gel. Bir kişi daha var. Geç. Bir şey.
Şunu da patlat.
Gördüğünüz gibi burada aileler var. Ne yazık ki sonra Türkiye'den sınır dışı edilecekler.
Hanım böyle. Hanım.
Afgan, Pakistan.
Evet, çatılara kadar arıyor göçmen bürosu ekipleri. Polis operasyonunu çekiyoruz. Ne yazık ki aslında görünmek istemediğimiz manzaralar bunlar. Acı.